Herkese selam. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi 5. yeni bölümde Selahaddin'i kuşatmada başarılı olabilecek mi? TRT1'in yeni dizisi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 18 Aralık Pazartesi saat 8'de 5. bölümüyle ekranlara gelecek. TRT'nin etkileyici hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla adından söz ettiren, Kudüs'ü işgalden kurtaran Büyük Komutan Selahaddin Eyyubi'nin hikayesini ekranlara taşıyan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 4. bölümüyle 18 Aralık Pazartesi saat 8'de izleyiciyle buluşacak. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 18 Aralık Pazartesi günü saat 8'de TRT1 ekranlarında yayınlanacak 5. bölümünde neler olacak? Askalan'ı fetheden ve Müslümanlara büyük acılar yaşatan Gabriel, Selahaddin'e girdiği düelloda ölmüştür. Tekrar hayata dönen Nurettin ise oldukça öfkelidir. Buna sebep onların cezalandırmak için harekete geçer ve Nusrettin'i hain ithamında bulundurarak idamına karar verir. Victoria kaçmaya devam ederken Selahaddin'in onları Haçlılardan önce yakalaması gerekiyordur. Fakat Victoria hiç beklenmedik birinin eline geçer ve bütün dengeler alt üst olur. Öte yandan Selahaddin'i zorlu bir engel daha bekliyordur. Gregor adındaki vahşi bir savaşçı ağabeyi Gabriel'i intikamını almaya ant içmiştir. Gregor'un saçtığı vahşetlere karşılık olarak Sultan Nurettin ve Selahaddin Aslan'ı kuşatma kararı alırlar. Fakat bu hiç kolay olmayacaktır. Sultan Nurettin'i saray içinde nasıl krizler bekliyordur? Yeni bir düşmanla karşı karşıya gelen Selahaddin kuşatmada başarılı olabilecek midir? Sizce yeni bölümde neler olacaktır? Yorumlar kısmına nokta da olsa spamdan dolayı yorum yapmayı unutmayın. Şu anda YouTube videolarımızı spam olarak algılıyor. Videoyu daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, aynı zamanda hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.